yirmi dokuz ve Diğer Lanetler ön satışa açıldı.
Evet. Biliyorum.
Şimdi bizim artık insanlara bu kitabın konusunu anlatmamız lazım. Ama bir kabusa uyanmak spoiler'ı vermeden. Anlat bakalım.
Hayır, spoiler vermeden olmaz ki.
Anlatacaksın.
Bir genç kız arkadaş var. Bir e, daha böyle yaşı büyük, e, hürmete, e, saygıya şey bir ta- kadir bir ablamız var.
Evet.
İki bayan. İki kadın pardon.
<laughs> Ee?
E, bunların arasında böyle bir doğaüstü, böyle nature olmayan, yani nasıl anlatsam, bir şeyler oluyor.
Ee?
Bunlar ikisi kafaya kafaya veriyor. Sonra genç olan ablamıza bir şeyler oluyor. Sonra yaşlı olan ablamız oh diyor, benden geçti diyor. Öbüründen devam ediyor. Onun maceralarını anlatıyor nasıl genç ablanın başına neler geldi.
Bu arada bayağı doğru anlattı. yirmi dokuz ve Diğer Lanetler'in konusunu spoiler vermeden anlatmak imkansıza yakın gibi bir şey.
Evet.
Ee, ama ben sizler için yirmi dokuz ve Diğer Lanetler'in konusunu anlatacağım bir sonraki videoda.